Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski paten videolarımı derleyip bu video altında topladım. Umarım beğenirsiniz. Videolarımın içeriğini siz belirleyin. Bu videoda mesela gördüğünüz güzel bir hareket falan varsa yorumlara yapın ve ben de onun eğitim videosunu çekeyim. Abone olan kırk beş kişiye de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Rakamın azı çoğu önemli değil. İzlemeniz ve desteklemeniz benim için güzel. İyi ki varsınız. İyi seyirler.
Here we go.
Invincible.